Merhaba, Sigortambir YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalın ilk videosuyla sizlerleyiz. altı Şubat'ta ülkemizde meydana gelen on bir ili etkileyen deprem ve sonrasındaki sel afetinden sonra sigortanın önemini bir kez daha anlamış olduk. Biz de bugün zorunlu deprem sigortası ve DASK'ı konuşuyor olacağız. Ee, Nazlı Hanım eşlik ediyor olacak bize. Hoş geldiniz Nazlı Hanım.
Hoş bulduk Şevval Hanım.
İlk soruyla başlamak istiyorum. Ee, DASK nedir?
E, DASK Doğal Afet Sigortaları Kurumu'dur. doksan dokuz depreminde e, yaşadığımız maalesef büyük ölçekli kayıplar neticesinde tekrar aynı kayıpların yaşanmaması adına devlet tarafından kurulmuş olan bir kurumdur. E, bu kurum da bize zorunlu deprem sigortasını sunuyor.
Peki, e, zorunlu deprem sigortası zorunlu bir ürün müdür?
E, aslında zorunlu bir üründür. Maalesef e, herhangi bir ceza yaptırımı bulunmasa bir e, daireye taşındığınızda elektrik, su gibi aboneliğin üzerinize alınması için zorunlu tutulan bir poliçe türüdür.
Hmm.
E, Her ne kadar ceza yaptırımı olmasa aslında zorunlu olması gereken bir e, deprem sigortasıdır.
DASK neleri kapsıyor?
DASK deprem ve deprem sonucu meydana gelen yer kayması, tsunami, felaket gibi zararları teminatı altına alıyor. Zorunlu deprem sigortası burada aslında binanızın inşaat maliyetini karşılar. Bu biraz konut sigortasıyla da karıştırılan bir poliçe türüdür.
Hı hı.
O yıl içerisindeki inşaat malzemelerinin artışlarına göre aslında bir oran belirleniyor ve o oran doğrultusunda da Kasım iki bin yirmi ikide belirlenen metrekare başına üç bin on altı lira olmak üzere evinizin metrekare karşılığında bir teminat ödemesi yapılıyor.
Hı hı. Metrekare başına üç bin on altı T L.
üç bin on altı T L.
Anladım. Mesela yüz metrekare standart bir ev gibi düşünelim. yüz metrekare bir ev için.
Evet, üç yüz bir bin altı yüz lira olarak düşünebilirsiniz. Kalan tutar için de aslında burada devreye konut sigortası devreye giriyor.
Anladım. Ee, peki DASK'ı nasıl yapabilir kişiler?
DASK'ı tabii ki sigorta şirketlerinden ve sigorta şirketlerinin acentelerinden yapabilirler.
Hı hı.
Ayrıca sigorta şirketinin bir acentelik bulunan tabii ki günümüzde banka şubeleri de var.
Hı hı.
Banka şubelerinden de yapılabiliyor.
Anladım. Peki DASK yaptırmak isteyenlerin bilmeleri gereken önemli detaylar var mıdır? Mesela işte, e, köy yerleri DASK yap-, yaptırması gerekiyor mu? Veya, e, şehirde oturan biri DASK yaptırırken dikkat etmesi gereken ekstra bir husus var mı?
Aslında şöyle, e, dikkat edilmesi gereken husus tabii ki her yer yapılamıyor. Yani köy evleri e, DASK'a konu değil maalesef. Belediye sınırları içerisinde olan, tapuya tabi olan e, her mesken için e, zorunlu deprem sigortası yaptırılabilir.
Peki. E, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
E, ekstra bir soru olursa bize, e, yorumlardan mutlaka belirtecektir izleyicilerimiz. O noktada da sizlerden destek isteyeceğiz.
Tabii memnuniyetle.
E, herhangi bir sorunuz olursa DASK'la ilgili, e, mutlaka yorumlarda belirtelim. Bizler elimizden geldiğince cevaplıyor olacağız. Tekrar teşekkürler geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.